Evet, cumartesi bugün günlerden Laleli Meydan Kıraathanesi yayına giriyoruz şu anda. Pazarcılarımız hazır. Yeni pazarcılarımız var. Yeni böyle kokular getirmiş bir abimiz var. Allah bol kazanç versin. Hayırlı işler olsun. Yenileri de eklersiniz Sayın Müdürüm. Evet. Pazarcılarımız bizim şu anda burada. Köylü pazarımız çoğaldı müdürüm. Ne kadar güzel. Allah herkese bol kazanç versin. Allah. Evet. Şu anda Meydan Kıraathanesi'nden meydan meydan pazarımız yoğunluk başlamıştır. Cevizci abimiz burada. Bu yabancı, bu yayını girdi daha önceden. Bir tek geçen gün sordular. Börülce soruyorlar. Börülce çıkmadı senin de börülce başlamış. Erken mi? Tamam.
Yok, başladı başladı abi.
Tamam. Şu anda börülce yok diyor müdürüm. Gelecek diyor. Evet. Üzümü güzel olanlar pazarımızın. Aynen. Evet anneciğim söyle bakalım güzel sesini, güzel bir şey.
Ne söyleyelim, pekmez katıyoruz.
Oh ne güzel, annemin bak pekmezi bu sene diyor.
Zeytinlerimiz taze pekmez.
Evet bu sene de zeytinler. Evet çok güzel bak. Yağlarımız başladı.
Yağlarımız var, salçalarımız
Yağ belli oldu mu fiyat? 30 lira mı?
30-35.
35 gidiyormuş. Evet aynen müdürüm.
Şu an 30.
Aynen.
Çıkış 30.
Aynen çok güzel.
Çok güzel. Hepsi
Evet hocam bir şey söyle hocam. Çok değerli öğretmen hocam söyle bir şey. Söyle hocam. İyi tamam hocam. Tamam hocam. Evet, merhaba. Evet. Bir dakika beklersen hemen yayını bitireceğim. Canlı yayın yapıyorum. Evet pazarcı abimiz burada inşallah güzel. Evet değerli abi söyle bir şeyler bakalım.
Abi bütün ürünlerimiz yerli.
Ne güzel.
Tarladan halka.
Oh. Ispanak da güzel.
Ispanağımız da güzel.
Pırasa da güzel.
Pancarımız da güzel.
Akşamüstü bana güzel ayıracaksın değil mi?
Hanginden?
Pırasa incelerinden güzellerinden.
Tamam hemen.
Yok akşamüstü ayarla.
Tamam.
Ispanak da ayarlayacağım. Değerli abimiz bu yeni geldi yayına. Sayın müdürümüz.
Tamamen, Tamamen doğudan getirdik.
Ne güzel Allah.
Organik ürünler, ballarımız. Hakiki eritme tereyağı,
Çok güzel.
hakiki zeytinyağı, köy peyniri.
Gençlerimiz de bugün çalışacak inşallah.
Evet, bugün yardıma geldiler gençler.
Boş durmak yok. Aynen.
Evet. Organik zeytin satıyoruz.
Çok güzel. Allah bol bol kazanç versin.
Amin, amin.
Aynen, aynen.
Kayısılar doğudan, Kars Kağızman'dan.
Oh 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 maşallah.
Evet, bunlar organik, kendi ağaçlarından.
Çok güzel. Allah bol kazanç versin.
Yiyebilirsiniz.
Alırım sonra alırım. Evet. Şimdi buradan geri dönüş yapıyorum. Laleli Meydan Kıraathanesi canlı yayın devam ediyor. Eski cevizi bu da. Sarımsakçımız çok güzel. Soğan yanimiz evet müdürüm bak sen soğan yani diyordun. Bu soğan yani galiba tahminim. Evet. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Güzel abi. Söyle bakalım eski kardeşim. Bir şeyler söyle.
Abi Kastamonu Taşköprü, Balıkesir Savaştepe, Balıkesir Çetler ceviz var.
Oh maşallah.
Ziraat tohumu var, soğan tohumu, sertifikalı.
Çok güzel. Çok güzel. Abilerim gerçekten pazarımız çok güzel. Köylü pazarımız çok güzel. Bak bu biberler yeni geldi bu hafta. Ben yoktum burada. Bilmiyorum geçen hafta geldim gelmedim abiler.
Turşuluk acı biber. Acı biber abi.
Aynen.
Turşuluk acı biber.
Evet söyle bir şeyler bakalım.
Herkese bol kazanç dileyim.
Laleli Meydan Kırası pazar yeri de bak burayı methet kendin.
Abi ben daha yeni geldim. Öyle
Yeni mi geldin sen de? Tamam. Evet. Abi sen de hayırlısı olsun. Bol. Al, domates son. Ve bak bir kasa kaldı. 20'ye veriyorum. Kim gelirse vereceğim. 20 lira vereceğim kasasını. Kim gelirse. Verdim gitti. Beni arayacak onlar şimdi. Evet. Değerli Turan amca. Kova Karaçopal mı? Neydi bu? Ne diyeceğiz buna biz?
Karakoçalı.
Karakoçalı abimiz burada.
Turan abim buranın şeyi yani yerlisi abi.
Burası ağası ağası o.
Ağası, ha ha ağası abi ağası.
Evet. Allah bak böyle üzümleri bulamayacağız. Müdürüm sen gelemiyorum bak. Aynen tatıyorum. Allah bol müşteri versin abiler.
Sağ ol abi.
Evet. Meydandan devam ediyoruz. Kavuncu gelmiş. Sayın müdürüm bunu da eklersin. Yeni yayın bu. Kavunlar. Tane 5 mi? 3, 10 mu? Ne yapıyoruz kavuncular? Söyleyin bakalım.
Şunlar 4 tane 10, şunlar 2 tane 10, bunlar 3 tane 20, bunlar tane 10.
Tamam güzel. Bak hep 3 kere 10 lira var diyor. 3 tane 10 lira var diyor. Bol kazançlar. Evet. Devam ediyorum. Burada yarım kaldı. Zeytini güzel olan ablam gelmiş. Emel ablam burada. Zeytinler sizi bekliyor. Evet bol kazançlar. Evet ablacığım hayırlı işler.
Günaydın.
Söyle güzel sözüne bir şey takip ediyor herkes seni.
Evet, yine Laleli'de size hizmette sınır tanımadan geldik. Zeytinlerimizle ve tezgahtaki bütün ürün çeşitlerimizle, yeni zeytin, kozalak reçellerimiz, peynirlerimizle size tam kadro yine hazır bir şekilde buradayız.
Çok güzel.
Bizi izlemeye devam edin, bizi destekleyin, buraya gelin köy pazarlarına.
Her zaman takip ediyorlar.
İhtiyacımız var, hoşçakalın.
Çok sağ olun. Müşterimiz ablamız da buraya yabancı yola. O da yanında destek. Çok güzel. Oh maşallah. Evet çok güzel. Elmalar da ablamın kendi elması. Oh oh oh. Cevizi abi galiba rahmetli oldu ama şu anda göremiyoruz. Olsun buradadır o.
Nerede bu? Nerede bunun?
Doktorum hoş geldiniz. Pazarımız çok güzel. Buyurun. Köylü pazarı bekleriz. Kukuruş abi. Hazır mı kukuruşlar? Bak kukuruşlar orada. Evet. Alper abim hazır mı her şey? Ispanaklar güzel. Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel. Rıza abicim hayırlı işler. Şu anda canlı bağlandık. Bir şeyler söylemek ister misin pazarla ilgili?
Vallahi abi şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Müşteri var şu anda ve olsun. Çok güzel. O da güzel. Doktorum. Doktorum sen söyle bir şeyler. Doktorum. Aynen doktorum çok eski bir doktor. Çocuk hastanesinden değerli doktorlarımızdan. Aynen çok güzel. Zeytinlerimiz geldi. Değerli eniştem burada. Eniştem nasılsın? Maşallah. Halil abim burada. Emlak Dere'den. Sütçü Ethem amcanın damadı oluyor. Tanıyorsunuz daha önceden. Maşallah maşallah. Evet Seyfo. Oh maşallah. Maşallah.
Şu anda evet. Değerli abim geliyor. Bak almış pazar erkenden geliyor. Kavunlar burada. Maşallah. Evet. Şambeli geldi. Şambelimiz dün geldi. Satışımız hazır. Evet. Bu işimiz hazır. Öğlen yemeğine bekleriz. Evet evet, çok güzel. Müzikler burada. Evet Ramazan abi, hayırlı işler.
Sağ ol.
Allah. Oh maşallah. Yayını bitiyor. Hamza abi geliyor. Evet. Şu anda Hamza abi geliyor pazara. Evet. Hamza abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İleri o da yer var.
Süt satıyorum, süt satıyorum.
Ne güzel ne güzel. Hadi bakalım. Park et gel Hamza abi. Aynen. Abi gel gel. Evet. Fırınımız orada. Hayırlı işler hepinize. Tuhafi abi gene gelmiş. O da güzel tişörtlerinden. Ne güzel bak. Kazak mazak. Evet. Evet, Meydan kardeşinden herkese hayırlı işler. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Seyfo neredesin? Hayırlı işler abiler. Eczanemiz açık cumartesi. Yaz şey bitti. Yumurtalar burada. Üst tarafı yumurtalar geldi. Hayırlı işler. Oh maşallah maşallah. Oh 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 oh. Yumurtalar burada bak, iri iri. Bol kazanç versin. Değerli abilerimizden, eskilerden özel bal yetiştiriyor. Petek bayır var, konserve var, hepsi var. Bak şu güzelliği, ben bundan yiyorum müdürüm. Siz de bundan alın. Bugün indirimli. Ona göre müdürüm. Evet değerli abicim. Söylemek ister misin bir şey?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum, bol kazanç diliyorum. Burada kapatıyorum.